Merhaba değerli dostlar. Bugün ormanlık alanda yine bir meyve topladık. Kesinlikle yenmemesi gereken bir meyve. Zehirlilik oranı mevcut. Hemen bitkiyi tanıtalım. Daha sonra arkadaşlar nasıl kullanılır, şifalı mıdır, zehirlilik durumu nedir? Bunlarla ilgili kısa bilgiler sunalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bitki şu yaprak özellikleriyle Ligustrum, daha çok çit bitkisi olarak kullanılan ve gerçekten duvar şeklinde çok görkemli e, süs bitkisi olarak kullanıldığı bilinmektedir. Ormanlık alanlarda biz bunu bulduk. E, bu çit haline getirilmedikten sonra devasa ağaçlar oluşturabiliyor. Yaklaşık on on beş metrekareye kadar büyüyebiliyor. Bunların e, şifalı özelliği olan yaprakları değerli arkadaşlar şu şekilde bu yaprakları kurutularak çay yapılıyor veya çeşitli şekillerde kullanılarak şifalı faydalarından e, etki sağlan, fayda sağlanıyor. Ancak e, değerli dostlar şu şekildeki siyah renkli yuvarlak meyveleri zehirlilik oranı mevcut. E, bu yabani, yaban mersini ile çok karıştırılıyor çünkü aynı bölgede bulunuyor e, bunlar. Bu yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Yaban mersinde değerli dostlar hemen bu beyazı var, gösterelim şu e, alt tarafı arkadaşlar, meyvenin daha doğrusu üst kısmı şöyle buruşuk şekilde ama e, kurt bağrında veya işte ligustrum olarak bilinen bu bitkide dümdüz yuvarlak misket şeklinde meyvesini kullanmıyoruz. Yaprakları e, şifalı özellikleri mevcut değerli dostlar. Bunu daha çok çayını yaparak kullanabiliyoruz ki yaklaşık bir tatlı kaşığı kurutulmuş yaprak şu şekilde arkadaşlar. E, bunu toz haline getiriyoruz. Kurutulduktan sonra elle ovuşturarak ve bunu bir tatlı kaşığı olarak e, bir su bardağı suyla kaynatıp akşam, sadece akşamları içilmeli. Böylece değerli dostlar şifaları ortaya çıkar. Bunun diğer bir özelliği de bu yapraklar lapa haline getirilip yaraların üzerine konursa arkadaşlar yaraları iyileştirir. İşte doğa, doğada ormanlık alanlarda veya arkadaşlar şehirde yaşarsanız bile park ve bahçelerde süs bitkisi olarak görürsünüz. Çit şeklinde, duvar şeklinde e, geliştirilmiş e, formları mevcut. İşte o yaprakları koparıp e, lapa haline getirip yaraların üzerine koyarsanız e, bu yaraları iyileştirir. Yaradaki apseleri giderir. E, yine arkadaşlar meyvelerinden çok az olmak üzere dört beş tane gün içerisinde e, yenmesi ishale, aşırı bir ishale neden e, olur. E, yani müsil etkisi vardır ama siz yine de bakın kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Bir uzman e, veya doktor kontrolü olmadan e, kendi başınıza bunun meyvesini kesinlikle tüketmeyin. Ama yapraklarını dediğimiz şekilde çok rahatlıkla çayını yapıp e, kullanabilirsiniz. Bağırsak sistemini düzenliyor değerli arkadaşlar. Vücuttaki ödemi attırıyor. Yine E, dediğimiz gibi e, kısmen yapraklarının tersine kabızlık yapabiliyor. Çok ishal olanların bu yaprakları tüketerek e, bu şekilde de bir e, fayda elde edebilirler. İşte değerli dostlar, e, bütün özellikleriyle doğada bu bitkiyi görürseniz e, bu şekliyle tanımanızı e, ve yine e, nasıl kullanıldığını, meyvelerinin kesinlikle e, zehirlilik oranının mevcut olduğu ve e, uzman kontrolü olmadan kullanılmaması gerektiğini e, sizlere bildirmek istedik. Şifalı kısmı çiçekleriyle birlikte işte şu yaprakları daha çok toz haline getirilip e, öğütülüp e, bu şekilde çay yapılarak tüketiliyor. E, Evet arkadaşlar, bugünkü e, videoda sunacağımız bilgiler de bu kadar.